Yukarıda numaralanmış motiflerden hangileri Türk destanlarında kullanılmıştır? Arkadaşlar demir kullanılmıştır. Ergenekon destanını hatırlayalım. Kadın teması, kadın motifi çokça kullanılmıştır. Ya da taşı çokça kullanılmıştır. Yine hatırlarsanız arkadaşlar Göç destanı için benzer bir şey söyleyebiliriz. Ok yay motifi yine Oğuz Kağan destanında birçok destanda geçer. Rüya motifi çokça geçer. Yaşlı adam motifi çokça geçer arkadaşlar. Hemen hemen her destanda karşımıza çıkar. Bu bilgeliği yansıtan bir özelliktir ve destanlarda bu bilge kişiye her zaman ihtiyaç vardır. Çünkü milletlerin başından geçen büyük olaylar anlatıldığı için arkadaşlar bilge kişilerin yol göstericiliğine ihtiyaç duyulur. Arkadaşlar 1, 2, 3, 4, 5, 6 doğrudur. Hepsi kullanılmaktadır motiflerin. Cevabımız E olmalıdır. Bu parçadaki numaralanmış cümlelerin hangisinde bir bilgi yanlışı vardır? Parçamıza baktığımızda birinci cümlede arkadaşlar doğal destanın doğru bir şekilde tanımı yapılmış ve ulusların hayatında derin izler bırakmış tarihi, sosyal bir olayın sözlü gelenekte olgunlaşıp destan geleneğini bilen bir tarafından derinlenmesi şeklinde, derlenmesi şeklinde oluşan destan türü denilmiş, doğrudur. 2'de arkadaşlar 3 safhada oluştuğu belirtilmiş doğal destanın. Bu da doğrudur arkadaşlar. Oluş, yayılış ve derleme dönemi olmak üzere 3 dönemden oluştuğunu söyleyebiliriz. 3'te arkadaşlar toplumu derinden etkileyen olaylar sıralanmış gibi tarihsel olayın yaşandığı çekirdek dönem birinci safhayı oluşturulur denmiş. Doğrudur arkadaşlar. Çekirdek dönem dediğimiz dönem aynı zamanda oluş dönemi olarak da nitelendirilmektedir çeşitli kaynaklarda. Devam edelim. Dördüncü cümlemiz ozanların toplumun dilinde zenginleşip efsaneleşen bu olayları düşsel dünyalarında geliştirip saz eşliğinde dillendirmesiyle ikinci safha gerçekleşir denilmiş. Doğrudur arkadaşlar. Burada sözlü bir anlatım geleneği olduğu, destanların saz eşliğinde söylendiği bilinmelidir. Bu tabii ki saz, kopuz olabilir, telli çalgımızın adı değişebilir arkadaşlar. Bu kısım çok da çok da önemli değildir. Ama bir müzik aleti, bir enstrüman vardır. 5. Bir sanatçının bu anlatıları olağanüstülüklerden arındırıp düz yazı şeklinde ifade ederek yazıya aktarmasıyla 3. safha gerçekleşir deniyor. Burada bir sürü yanlış var arkadaşlar. 1. Olağanüstülüklerden arındırma söz konusu değildir. İkincisi, düz yazı şeklinde değildir, şiir şeklindedir. Üçüncüsü, yazıya aktarmasıyla denilmiş arkadaşlar. Böyle bir durum söz konusu değildir. Sözlü gelenek içerisinde devam eder anlatımız. Bu nedenle nedir? Cevabımız E olmalıdır.
Destanla ilgili olarak aşağıdakilerden hangisinin söylenmesi yanlıştır? A'da çoğunlukla toplumların edebiyatlarının başlangıcı olmuştur arkadaşlar. Doğru bir ifadedir. Çünkü ilkel dönem ürünleridir demek mümkündür arkadaşlar. İçerisinde yer alan olağanüstülüklere bir nevi inanmak veya bu olağanüstülükleri oluşturabilmek, inandırıcı boyutuyla oluşturabilmek adına bu gerekmektedir. Lirik şiirin en eski örnekleridir denilmiş arkadaşlar. Kabul edemeyiz bunu. Epik şiirin örnekleridir. Lirik şiir dediğimizde duygusal şiir aklımıza gelmekte. Duygusal imgeler, ifadeler aklımıza gelmektedir. Halbuki burada destanların biz milletlerin başından geçen çok önemli hadiselerden kaynaklı olarak oluşturulduğunu biliyoruz. Kahramanlık barındırdığını, kahramanlık çerçevesi içerisinde geliştiğini biliyoruz. Bu nedenle epik olmalıdır. Hatta destanların biz diğer adının da arkadaşlar epope olduğunu biliyoruz. Hatta epik kelimesi de epopeden gelmektedir. Hani bunlar birbiriyle bağlantılı ifadelerdir. Cevabımız B olmalıdır. Şiirsel ve tarihsel bir anlatı biçimidir. Doğru. Olay örgüsü milletin tarihinde iz bırakmış olayların abartılı şekilde anlatılmasıyla oluşur. Doğru. Toplumların olağanüstülüklere inanabilecekleri dönemlerin ürünüdür. Bunu en başta belirttim arkadaşlar. İlkellik vurgusu yaptım. Bu da doğrudur. Cevap B olmalıdır. Destanların özellikleri ile ilgili olarak yukarıda verilenlerden hangileri yanlıştır? Arkadaşlar destanlar epik şiirin ilk örnekleri arasındadır. Yani kahramanlık barındırmaktadır. Mücadele barındırmaktadır. Doğru bir ifadedir. Uzun anlatılar olduğundan bunlarda belirli bir tema bulunmaz denilmiş. Arkadaşlar tema bulunmaması mümkün değildir. Kahramanlık ve mücadele ve bununla beraber arkadaşlar tabii ki bu neden kaynaklanıyor bu kahramanlık ya da bu mücadele neden kaynaklanıyor? Çatışmayla bağlantılı. Bu çatışma da bizim temamızı oluşturuyor zaten. Bu nedenle 2 yanlıştır, bilgi yanlışı içermektedir. 3. Toplumların kimlik bulma sürecinde oluşmuş mensur eserlerdir denilmiş. Arkadaşlar bir kere mensur eser değildir. Bunlar şiir yani nazım biçimindeki eserlerdir. En başta burada zaten bir bilgi yanlışı vardır. 3 yanlıştır. Kökeni tarihin eski kahramanlık çağlarına dayanır. Doğrudur. Destan dönemi olarak da bilinmektedir bu dönem hatta. Kişiler çoğunlukla tip özelliği gösterir. Evet arkadaşlar, çünkü tip özelliği demek tek yönlü kişi demektir arkadaşlar. Bu nedenle bu da doğrudur diyebiliriz. Çünkü kahramanlar hep yiğitlik üzerine hareket ederler. Sonuna kadar, ölene kadar, eğer ölüyorlarsa tabii, ölene kadar bu yönde hareket ederler. Cevabımız 2 ve 3 yani C olmalıdır.
Bu tabloda verilen destan ve ait olduğu dönem eşleştirmelerinin hangisi doğrudur denilmiş. Arkadaşlar Yaratılış Destanı Altay Yakut dönemine aittir. Yani 1E şeklinde olmalıdır. Şu destanı arkadaşlar Sakalar dönemine aittir. Yani 2D olmalıdır. Oğuz Kağan destanı karşısında yer alan Hun dönemine aittir arkadaşlar. Yani 3C olmalıdır. Ergenekon destanı Köktürk dönemiyle bağlantılıdır. 4B olmalıdır. Göç destanı da arkadaşlar Uygur dönemiyle alakalıdır. 5B şeklinde, 5A şeklinde olmalıdır diyoruz. Yani 1E, 2D, 3C, 4B, 5A şeklinde olacak. Yani cevabımız E olmalıdır arkadaşlar. Sorumuzda birinci grupta destanlar, ikinci grupta da dönemler verilmiş arkadaşlar. Alper Tunga destanı Sakalar dönemine aittir. Oğuz Kağan destanı arkadaşlar Hun dönemine aittir. Bozkurt destanı Köktürk dönemine, Türeyiş destanı Uygur dönemine, Yaratılış destanı da arkadaşlar Altay Yakut dönemine aittir. Hun dönemi ise verilmediği için arkadaşlar cevabımız B olmalıdır. Oğuz Kağan destanının çünkü dönemi verilmemiştir. Cevap B. Bu parçadaki numaralanmış cümlelerin hangisinde bir bilgi yanlışı yapılmıştır? Parçamıza baktığımızda arkadaşlar birinci cümlede destanın tanımı yapılmış ve doğru bir şekilde toplumların geçmişinde derin izler bırakmış bir olayı özellikle yiğitlik, olağanüstülük çerçevesinde anlatan manzum eserler denilmiş ve doğru bir tanım yapılmış. İkinci cümlede destanlar öyküleyici bir anlatımla oluşturulmuştur denilmiş. Bu anlamda arkadaşlar öyküleyici anlatım olay çevresinde gelişen metin olarak da değerlendirebiliriz destanları. Üçüncü cümlemizde, maddemizde arkadaşlar kahramanların olağanüstü kişilikleri içinden çıktıkları toplumun temel özellikleriyle meydana gelmiştir diyor. Yani burada arkadaşlar kastettiğimiz Türk toplumu için örneğin değerli olanlar neyse o olağanüstü özellikler de onlarla bağlantılı olarak sunulur. Bununla ilgili örneğin gök tanrı inancına sahipsiniz. O zaman kahramanımız da gök tanrının yeryüzündeki temsilcisi olarak nitelendirilecektir gibi düşünebilirsiniz. Doğrudur. Dördüncü cümlemiz bu kişiler aklın almakta zorlandığı veya aklın alamayacağı büyük işlerin üstesinden gelir. İşte örneğin Oğuz'un bir Oğuz boyuna dadanan, Türk boyuna dadanan oradaki bir gergedanı daha küçük yaştayken alt etmesi gibi, öldürmesi gibi. Kendinden kat kat büyük bir varlığı.
Destanlar mitoloji, efsane, folklor gibi alanlardan bağımsız olarak oluşup gelişir. Bunu söylememiz imkansızdır arkadaşlar. Destanlar ile özellikle mitoloji arasında çok sıkı bir bağ vardır. Bununla beraber yine destanlar ile efsane ve folklor arasında tabii ki sıkı bir bağ vardır arkadaşlar. Bunları birbirinden ayırmamız, tamamen kopartmamız imkansızdır. Halka dair olan unsurlardır, eserlerdir bunlar. Bunları birbirinden ayrı düşünemeyiz. Oluşumunu vesaire. Bu nedenle arkadaşlar cevabımız E olmalıdır. Çünkü 5. cümlede bilgi yanlışı vardır. Bu parçadaki numaralanmış cümlelerin hangisinde bir bilgi yanlışı yapılmıştır denilmiş. Birinci cümlemizde destanlarda olay ve kişiler olmak üzere iki temel öge ağırlık kazanır. Doğrudur arkadaşlar, olay ağırlıklı bir anlatım içermektedir destanlar ve kişiler çok önemlidir. Hatta dikkat ettiğimizde destanlar daha çok kahramanların ile isimlendirilmektedir. İşte Danişment Gazi destanı gibi, Saltuk Buğrahan destanı, Battal Gazi destanı şeklinde kişiyle, kahramanla bütünleşmektedir. Dolayısıyla artı olarak olay da önemlidir. 2. Zaman ve mekan ögelerine ayrıntılı bir şekilde önem verilir. Arkadaşlar zaman ve mekan dediğimiz unsurlar çok ayrıntıya inilmeden en fazla belki sezdirilebilir arkadaşlar. Bu unsurlara çok dokunulmaz. Evet, mekan yeryüzünde bir mekandır destan için konuştuğumuzda. Fakat bununla alakalı ayrıntılı bilgi verilmemektedir. Bu nedenle zaten destanların tam olarak hangi bölgeyi işaret ettiğini bilememekteyiz. Net bir şekilde bilememekteyiz. Bu nedenle cevabımız B olmalıdır. 3'e baktığımızda destanlar milletlerin tarih sahnesinde yer almaya başladıkları devirlerde oluşan ilk ürünlerdir, doğrudur. Bu nedenle destanlarda destanı oluşturan toplumların tarihlerinden izler görülür. Evet arkadaşlar, net bir kaynak olmamakla beraber destanlar da tarihsel kaynak olarak ele alınmaktadır. Dediğimiz gibi ama net kaynak değildir. Sadece izlenim elde etme açısından değerli olarak görülmektedir. Destanlarda olaylar çok geniş coğrafya üzerinde geçer. Az önce aslında zaman ve mekana karşı çıkmamızın sebebi de buydu. Evet, yeryüzünde geçer olaylar ama nerede, mekan olarak bu tek bir yeri işaret etmez. Çok fazla hareketlilik, hızlı hareketlilik söz konusudur. Bu anlamda bir netlik ve ayrıntı belirtilmemektedir. Cevabımız B olmalıdır.
Aşağıdakilerden hangisi İslamiyet'in kabulünden önceki döneme ait bir destandır denilmiş arkadaşlar. Genç Osman Destanı Osmanlı dönemindedir arkadaşlar. Bu nedenle İslamiyet'in kabulü ile alakalıdır. Bu destanın oluşumu İslamiyet sonrası destanlardan birisidir. Cengiz Han Destanı da yine aynı şekilde böyledir arkadaşlar. Saltuk Buğra Han Destanı tabii ki Karahanlı dönemi ile alakalıdır. Battal Gazi Han Destanı da yine aynı şekilde arkadaşlar Anadolu'da ve Malatya'da geçmektedir. Ve burada zaten Battal Gazi dediğimiz bir Arap kahramandır, savaşçıdır diyebiliriz arkadaşlar. Ve Müslümanlar ile Hristiyanların savaşını, mücadelesini anlatmaktadır diyebiliriz. Malatya'da geçtiğini belirttik. Oğuz Kağan Destanı ise arkadaşlar Hun dönemine ait bir destandır. Ve Mete olarak nitelendirilmektedir. Oğuz Kağan ile anılan kişinin aslında Metehan olduğu düşünülmektedir. Hun dönemine ait olduğu için cevabımız C'dir. Aşağıdaki destanlardan hangisi Türklerin İslamiyet'i kabulünden sonraki dönemde oluşturulmuştur? Arkadaşlar şu destanı Sakalar dönemine aittir. Bu nedenle İslamiyet öncesi diyebiliriz. Yaratılış destanı dediğimiz arkadaşlar Altay Yakut dönemine aittir. Atilla destanı dediğimizde arkadaşlar Hun dönemine aittir. Göç destanı da Uygur dönemine aittir. Manas destanı ise arkadaşlar Kırgız dönemine aittir. Fakat Kırgız dönemi tabii ki İslamiyet ile alakalı bir dönemdir. İslamiyet dönemidir. Dolayısıyla cevabımız C olmalıdır. Aşağıdakilerden hangisinde bir bilgi yanlışı vardır? Mitosları bir bütün olarak ele alıp belirli bir sistem çerçevesinde inceleyen bilim dalına mitoloji denir. Doğrudur arkadaşlar. Zaten nedir? Mit, mitos. Burada ekimize dikkat ve loji. Loji bilim demektir zaten bildiğiniz gibi. Bu mantıksal yaklaşımla rahatlıkla doğru diyebiliriz buna. B seçeneğinde destanlar onları oluşturan toplulukların tarihi geçmişlerinden izler taşıyan sözlü kültür ürünleridir. Doğrudur arkadaşlar. Destanların toplumların başından geçen önemli olayları aktaran eserler olduğunu ve sözlü kültür içerisinde yer aldıklarını biliyoruz destanların. Destanlar henüz akıl ve bilimin toplum yaşamına tam olarak egemen olmadığı ilk çağlarda ortaya çıkmıştır. İçerisinde arkadaşlar olağanüstülükler bulunması bunda etkilidir. Bunlara inanacak bir yapı olması gerekir. Bu da ancak ilkel dönem için, bilginin egemen olmadığı dönem için geçerlidir.
D seçeneğinde destanlar nokta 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 devam etmiş, bir takım önemli olaylar sıralanmış. Bunların etkisiyle tarihin eski dönemlerinde oluşmuştur. Evet arkadaşlar, ilkel dönem ifadesini kullandık zaten. Milletlerin en eski ürünleridir dedik. Dolayısıyla bunu da rahatlıkla söyleyebiliriz. E seçeneğine baktığımızda ise arkadaşlar destanlardaki kahramanlarla ilgili bir söylem var ve şu ifade özellikle yanlış. Bu kişiler halkın arasında görülen kişilerden tamamen uzak, tanrısal özellikler gösteren kişilerdir. Evet arkadaşlar, Tanrı'nın gölgesi olarak nitelendirilmektedir bu kişiler. Bir takım olağanüstü özellikleri vardır. Fakat bu kişiler halktan uzak değildir. Tam aksine halkın tam içindedir ve onların yanındadır. Bu mücadelenin içerisinde onlarla birliktedir. Bu nedenle burada bilgi yanlışı vardır. Cevap E olmalıdır. Arkadaşlar bu soruda bize bir tablo verilmiş. Bu tablo içerisinde ilk olarak bir sanatçı, ikinci olarak bir destan, üçüncü olarak da ait olduğu ulus boş bırakılmış. Bu boşlukları doldurmamız istenmiş. Şimdi Kaybolmuş Cennet isimli eser kime aittir? Milton'a aittir arkadaşlar ve bu bir İngilizdir belirtildiği gibi. Arkadaşlar burada boş bırakılan destanımız Vergilius, Latin kaynaklı olarak Vergilius'a ait bir eserdir. O da Aeneis arkadaşlar olmalıdır. Kurtarılmış Kudüs Tasso'ya aittir burada belirtildiği gibi arkadaşlar. O da İtalyandır. Dolayısıyla seçeneklere baktığımızda cevabımız A olmalıdır. Mitos ile ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Bir kere mitoslar arkadaşlar, mitolojik ürünler tarih öncesi dönemlerle ilgilidir. Kesinlikle, çünkü içerisinde tanrılar, tanrıçalar ve bir sürü olağanüstü olaylar, özellikler taşıyan, olağanüstü özellikler taşıyan kahramanlar karşımıza çıkartılmaktadır. Dolayısıyla bunlar tarihi dönemlerde, aklın, bilimin olduğu dönemlerde asla asla oluşturulamayacak, en azından gerçekmişçesine ifade edilemeyecek ürünlerdir. Tanrı, tanrıça, yarı tanrı ve kahramanların yaşamlarını ve serüvenlerini konu edinir denilmiş. Az önce de bunu belirtmiştim zaten A seçeneğini açıklarken arkadaşlar. Toplumdaki yaygın inançlarla ilgili ayrıntıları yansıtır. Arkadaşlar mitoslar inançla bağlantılıdır. Birebir olarak bunu söyleyebiliriz. Hatta şunu da ifade edebiliriz. Mitoslar yaratılışın hikayesi olarak nitelendirilebilir arkadaşlar. Bu herhangi bir şeyin yaratılışı olabilir. İnsanın yaratılışı olabilir veya herhangi bir dediğim gibi varlığın yaratılışı olabilir. Bunun hikayesini sunar bize mitoslar. Doğrudur.
Destanlara kaynaklık etmiştir. Evet arkadaşlar, nasıl ki halk hikayeleriyle destanlar arasında bir bağ varsa destanlar ile de mitoslar arasında bir bağ vardır. Bu da doğru olarak kabul edilir. İçinde oluştukları sosyal yapının duygu ve eğilimlerinden bağımsız gelişmiştir denilmiş. Arkadaşlar buna katılmamız beklenemez. Çünkü mitoslar tıpkı destanlar gibi yine aynı şekilde ya da halk hikayeleri gibi, efsaneler gibi arkadaşlar nedir? Toplumla birebir olarak bağlantılıdır. Çünkü bunlar halkın ürünüdür. Halkın içinden çıkan ürünlerdir. Bu nedenle bunu kabul edemeyiz. Burada bilgi yanlışı vardır, söylenemez. Cevabımız E'dir.